Kanalıma hoş geldiniz. Bugün şey top çevirmeci oyuncağını oynuyoruz. Şimdi bunu adını kimse biliyordur, bu oyuncağı ya bir yerde görmüşsünüzdür. Bilmeyenler için de söyleyeyim. Ee, bunun adı çok top çevirmece. Bunu ya da ayak topu da diyorlar. Ya da çevir zıpla. Bu çevir zıplayı şimdi diyeceksiniz ki ben bunu nasıl yapacağım? Bu ipi neden koymuşlar bir kere? Şimdi bu ipin çok özellikleri var. Göstereyim, kırmızı renk böyle. Biraz açık renk görebilirsiniz. Şimdi bunu ilk başta ayağınıza takıyorsunuz. Tamam. Ayağınıza taktınız. E peki biz bunu nasıl çevireceğiz? E böyle böyle çevirilmiyor, değil mi? Bunu herkes bilir. Aslında bu böyle. Şu ipi görüyorsunuzdur. Şöyle. Ben şimdi şöyleyim. Bu atıyorsunuz. Oit. Yapamadık. Yani bunu atıyorsunuz, çeviriyorsunuz. Evet, şimdi birkaç deneme yapacağım. Göreceksiniz. Evet, gördüğünüz gibi top buradan. Şimdi bu top ya. Buradan geliyor. Dönüyor ya. Şimdi dönerken geliyor ayağıma, zıplıyorum. Gördüğünüz gibi. Evet. Bir daha yapıyorum. Evet, yapamadık. Umarım kırılmaz. Topumuz plastik zaten. Evet, şuradan şöyle yana kayıyor olabilirim. Evet, gördüğünüz gibi çevirebildik. Yani bunun taktiği var. Onu ben size anlatayım. Görüşürüz. Bay bay.